Güneş sisteminden geçen bir cisim fizik kurallarına uymuyor. 3I/Atlas bilim insanlarını bile şaşırtan yıldızlar arası bir ziyaretçi. Peki gerçekten ne? 2019 yılında teleskoplar Güneş sistemine hızla yaklaşan bir cisim tespit etti. 3I/Atlas. Bu, yıldızlar arası uzaydan gelen üçüncü bilinen ziyaretçiydi. Ama onu diğerlerinden ayıran şey davranışlarıydı. 3I/Atlas yaklaşırken aniden parlaklığı arttı. Sonra birdenbire sanki parçalanmış gibi görünmeye başladı. Normalde bir kuyruklu yıldız parçalandığında hareketi yavaşlar. Ancak 3I Atlas'ın hızı ve yönü beklenenden tamamen farklıydı. Daha da garip olan yüzeyinin ışığı neredeyse hiç yansıtmamasıydı. Bazı araştırmacılar bu cismin sıradan bir uzay kayası olmadığını düşünüyor. Çünkü hareketindeki küçük sapmalar dış kuvvetler olmadan açıklanamıyor. Bazı teoriler 3I Atlas'ın yıldızlar arası uzayda binlerce yıl önce parçalanmış bir gezegenin artığı olabileceğini söylüyor. Daha uç bir teori ise bunun doğal olmayan, yani yapay bir yapıya sahip olabileceğini iddia ediyor. 3I Atlas, Güneş'e tam yaklaşmadan önce tamamen dağıldı. Fakat geride bıraktığı veri hala çözülemeyen bir bulmaca. Bugün bile bilim insanları tek bir soruyu cevaplayamıyor. 3I Atlas gerçekten neydi? Bir uzay enkazı mı? Yoksa çok daha sıra dışı bir şey mi? 3I Atlas kayboldu ama gizemi hala burada. Daha fazla kozmik bilmece için abone olmayı unutma.